Deep Fresh Antiviral Mendil İşin Uzmanı programını sunar. Genel izleyici için uygundur.
Bugün sizlere işsizlik maaşı hakkında önemli bilgiler vereceğim. İşsizlik maaşı işveren tarafından iş kanunu kapsamında geçerli bir sebep olmadan haksız bir şekilde işten çıkarılan, yani iş akdi feshedilen işçinin işsiz kaldığı dönem için kendisine verilen bir maddi destektir. İşsizlik maaşı SGK kapsamında çalışan işçinin son 4 aylık prime esas kazancı üzerinden hesaplanmaktadır. İşsizlik maaşı başvuru işleminin iş akdinin sonlandırıldığı tarihten itibaren 30 günlük bir süre içerisinde gerçekleşmesi gerekmektedir. Gerçekleşmediği takdirde bu destekten faydalanma imkanı olmayacaktır. Bu destek için herhangi bir İşkur şubesine şahsen müracaat edileceği gibi internet ortamında da başvuru yapılması mümkündür. E-Devlet üzerinden yapılacak olan başvurular için İşkur'a ayrıca bir evrak verilmesi gerekmemektedir. Fakat şahsen başvuru yapacak kişilerin ise nüfus kağıdı, işten çıkış bildirgesi ve işsizlik maaşı talep formu ile birlikte varsa yanlarında banka hesap numaralarını da götürmeleri faydalı olacaktır. İşsizlik maaşı ödeneğinden faydalanmak için işten çıkarılma durumunun bazı kriterlere uygun olması gerekmektedir. Kendi istek ve kusuru dışında işsiz kalmak, hizmet akdinin feshinden önceki son 120 gün fiilen çalışmış olmak, son 3 sene içerisinde 600 gün prim ödemiş olmak ve hizmet akdinin feshinden sonra 30 gün içerisinde en yakın ve herhangi bir işkur birimine şahsen veya internet ortamında müracaatta bulunmak gerekmektedir. İşsiz kalan işçinin ne kadar süreyle işsizlik maaşı alacağı ise son 3 sene içerisinde yatırmış olduğu primlere bağlıdır. En az 600 gün primi olanlar 6 ay, 900 gün primi olanlar 8 ay, 1080 gün primi olanlar ise 10 ay boyunca bu destekten faydalanırlar. Alınabilecek işsizlik maaşının tutarı ise brüt asgari ücretin en az %40'ı, en fazla %80'ini geçemez. İşsizlik maaşının birden fazla kez alınmasında herhangi bir engel yoktur. Fakat bu şartların her seferinde sağlanması gerekmektedir. Kısacası işsizlik maaşından faydalanmak için son 3 sene içerisinde 600 gün priminin ödenmiş olması gerekmektedir. Hepinize iyi günler dilerim.
Deep Fresh Antiviral Mendil İşin Uzmanı programını sundu.